Allah'a karşı hayalı olmak isteyen bir müminin ne yapması gerekir? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabına şunu emretmişti. İstahyu minallahi hakkal haya. Allah'a karşı hayanın hakkını vererek hakiki haya ile Allah'a karşı hayalı olun buyurdu. Tabii ki ashab bunu duyduğunda inna lenestahyi velhamdülillah. Allah'a hamdolsun ki ey Allah'ın Resulü, bizler Allah'a karşı zaten hayalıyız deyince leyse zâk, hayanın hakkını vererek Allah'a karşı hayalı olmak sizin zannettiğiniz gibi değildir. Peki ne yapmalıyız? bir. فَلْيَحْفَذِ الرَّأْسَ وَمَا وَعَى. Kafayı ve kafanın içindekileri korumanız gerekir. Başınızı başkasına secde etmemek gibi veya aklınızı vahyin önüne geçirmemek gibi ya da başınızdakileri, gözünüzü, ağzınızı, kulağınızı koruyarak Allah'a karşı hayalı olmalısınız. Demek ki gözünü, dilini, kulağını haram ve günahlardan sakınmayan bir mümin Allah'a karşı hayalı değildir. Başka ne yapabiliriz? وَلْيَحْفَذِ الْبَطْنَ وَمَا حَوَى. Karnı ve karnın etrafındakileri de koruması gerekir. Yani haram lokma yemediği gibi, haddinden fazla israf olacak kadar yemediği gibi bir de karnın etrafındakileri, kalp gibi, eller, ayaklar, avret uzvu gibi karnın etrafındakileri de haramlardan, şer ve ifsattan muhafaza etmelisiniz. Yeterli mi? Hayır. Allah'a karşı hakiki hayayı elde etmek istiyorsanız وَلْيَذْكُرِ الْمَوْتَ وَالْبِلَا. Ölümü ve ölümden sonra başınıza gelecek bela ve musibetleri, ölümü ve kabri, kabir hayatını ve kabir azabını çokça hatırlamalı, çokça zikretmelisiniz. Men eradel ahirete tereke zinetel hayatid dünya. Kim ahireti istemişse, yani ölümü ve ölümden sonraki belalardan sıyrılmayı, kurtuluşu kim istemişse o dünya hayatının zinetini zaten terk etmiştir buyurdu Allah'ın Resulü. Ve men feale zalik. İşte kim başı ve başın içindekileri, mide ve midenin etrafındakileri korur, muhafaza eder. Bir de ölümle, ölümden sonraki bela ve musibetleri, meşakkatleri hatırlar, ona hazırlık yaparsa kurtulacak şekilde, bir de ahireti kazanmak için dünyayı terk ederse, istahya minallahi hakkal haya. Bu adam Allah'a karşı hakiki anlamda haya sahibidir.